on ikinci Kutsi Hadis. Allah Teala şöyle buyuruyor: Ey insanlar! Size verdiğim bunca nimetleri hatırlayın ve bana olan ezeldeki iman sözünüzü yerine getirin. Ben de size olan cennet vaadimi yerine getireyim ve yalnız benden korkun. Malı zahmetle topladığınız gibi cennete girmeniz için de zahmet çekmeniz gerekir. Farzları yerine getirdikten sonra farz olmayan ibadetlerle benim rahmetime yaklaşınız. Fakirlerinizin gönlünü almakla benim rızamı kazanınız. Sohbetlerinizde alimlere rağbet gösteriniz. Çünkü benim rahmetim bir an dahi onlardan ayrılmaz. Ey Musa aleyhisselam! Sözümü dinle. Söylediğim haktan başka bir şey değildir. Bir fakire karşı büyüklenen kimseyi kıyamet gününde küçültüp bir karınca gibi diriltirim. Bir alime veya ana babasına alçak gönüllülükle davrananı hem dünyada hem de ahirette yükseltirim. Kim bir Müslümanın gizli hallerini yayarak örtü perdesini yırtmaya kalkışırsa, ben onun gizli hallerine ait perdeyi yetmiş defa parçalarım. Kim de bir Müslümanı fakirliğinden dolayı küçümserse, gerçekten benimle savaşa çıkmış demektir. Bir mümini benim rızam için seven kimse ile melekler dünya ve ahirette musafaha eder.